Sayısı bir ile altı arasında olduğuna göre bu işlemin sonucu kaçtır diyor. X eksi sekiz artı x eksi bir işlemin sonucu kaçtır? Şimdi dikkat edeceğimiz nokta şu. Buraya baktığım zaman bu x'e en yüksek kaç verebilirim? altı eşit değil. Bakın eşit olsam şöyle altında eşitlik şartı bu. Eşit mi değil. O zaman en yüksek beş verebilirim. beş sekizden büyük mü küçük? Küçük olduğu için buranın sonucu negatif gelecektir arkadaşlar. Tamam mı? Örnek veriyorum. X'e sekiz verebilseydim burası sıfır eşit olacaktı. O şekilde düşünebiliriz. X eksi bire bakalım. X birden büyük mü? Büyük. O zaman burası pozitiftir. Neden? X'i iki seç mesela bu aralıkta. iki eksi birden bir pozitif çıkar. bir nokta bir seç. bir nokta birden bir çıkardığım zaman sıfır nokta bir kalır ama artıdır. İşte bakın sonucu içerisi artıysa aynen kalır. Eksi ise önüne eksi alarak çıkar. Tamam. Eksi alacak. X eksi sekiz çünkü artıya dönüşmesi lazım. Artı x eksi bir. İşlemi devam ettiriyorum. Eksi x artı sekiz artı x eksi birden eksi x artı x birbirini götürür. sekiz eksi birden cevap.